Aracınızda oksijen sensörü kirli ise aracınızda büyük performans kaybına yol açabilir. Şimdi bu videoyu hazırlıyoruz ama ustalar yine bize büyük tepki gösterecek. Durduk yere başımıza iş çıkartıyorsun diyorlar. Oksijen sensörü bozuk veya kirli olursa ne olur? Hızlanmada isteksizlik, yavaş tepki verme gibi durumlar. Oksijen sensörü arızasının belirtileri arasında yer alır. Oksijen sensöründeki bir arıza motorun gürültü seviyesinde artışa neden olur. Aracınızda oksijen sensörü kirli veya arızalı bu da performans kaybına yol açar. Aracınız bakıma veya servise gittiğinde bu sensörlerde de temizlemeyi ihmal etmeyin değerli dostlar. Bu sensörlerin temizliği düzenli bir şekilde yapılırsa uzun ömürlü olacaktır. Bu oksijen sensörlerinde arıza varsa kesinlikle orijinaliyle değiştirmesi gerekiyor. Eğer aracınıza yan sanayi ürün takarsanız bu da araçta işlemini yerine getiremeyecektir. Bu ürünleri temiz tutarsanız aracınızın kolay kolay performansı kesinlikle düşmez. Kanalı kaydetmeyi yorum yapmayı ihmal etmeyin değerli dostlar. slash